Dünyanın Tadı ekibi olarak Adıyaman lezzetlerini keşfetmeye devam ediyoruz. Şimdi çok güzel bir mekana geldik. Adeta bir müzenin içerisinde, Etnografya Müzesi'nin içerisinde Adıyaman'ın meşhur sarımsaklı tavuklu bulgur pilavını yapacağız. Sait Usta midemizi doyuracak. Hüseyin Bey ise gönlümüzü doyuracak.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ediyoruz.
Adıyaman.
Nasıl yapıyoruz? Öncelikle bir malzemeleri öğrenelim.
Şimdi malzememiz bir bütün bir bütün tavuğu haşladık.
İzleyicilerimiz bekliyorlar. Evet.
Şu anda haşlanmış durumda. Suyu da kaynıyor. Bu arada suyu kaynadığı zaman bulgurunu boşaltacağız.
Hemen tavuğu haşladığımız suya bulgurumuzu atıyoruz.
Şu anda bulgurumuzu boşalttık. Ee, tabii tuzunu da hafiften vermişiz. Tavuğun kendi yağından da kavruluyor. Biraz sonra bu bulgur pilavımız olduktan sonra tavuğumuzu tiftikleyip sarımsaklı ve karabiber, pul biber, hafiften bir salçayla bunun sosunu hazırlayacağız. Yanında olmazsa olmazı pirpirin cacığımız var. Bir de demin bahçeden kopardığımız biberler özellikle.
Vay vay vay. Adıyaman'ın acısı.
Daha kıtır kıtır yaprağı da üstünde.
Acı biber. Hepsi acı.
Aslında, aslında dolma biber acı olmaz derler ama bizde, bizde acı zehir gibi.
Evet, az önce evet. <laughs> Zehir gibi maşallah. Az önce kendi bahçelerinden topladılar.
Bu anda şu anda ekran başında bizi seyreden arkadaşlardan da özür diliyoruz. Böyle bir lezzeti tatmadıkları için ve biz de bu yemeği burada yiyen arkadaşlar gör.
Ama tarifini veriyoruz. Bakın tarifini veriyoruz.
Vereceğiz, vereceğiz. Aynen, aynen.
Malzemeleri de basit.
Evet, aynen.
İzleyicilerimiz deneyebilirler. Yapabilirlerse yapsınlar diyorum ben her zaman.
Aynen, aynen.
Yapamazlarsa Adıyaman'a buyursunlar.
Buyursunlar.
Hüseyin Bey, bir taraftan da sizi dinlemeye başlayalım. Ustam tavukları dikliyor, kemiklerinden ayırmış.
Aynen.
Dün mü buradaydın, bugün mü geldin? Dün mü buradaydın, bugün mü geldin? Ötme garip garip, sinemi deldin. Ötme garip garip, sinemi deldin. Eşimden ayrıldım, ben şaştım kaldım. Yadavcılar vurmuş telli turnamı, telli turnamı. Eşimden ayrıldım, ben şaştım kaldım. Yadavcılar vurmuş telli turnamı, telli turnamı.
Aşk sevdası geldi, kaynadım, coştum. Aşk sevdası geldi, kaynadım, coştum. Yüksekten uçarken engine düştüm. Yüksekten uçarken engine düştüm. Eşimden ayrıldım, ben yalnız kaldım. Ya da avcılar
Özelliği sarımsak. Sarımsak olmazsa olmaz.
Evet, bol sarımsak.
Bol sarımsak.
telli
Sarımsağımızı robotta değil, normalde havanda dövüyoruz. Tavuğumuzu bile ayıklarken, didiklerken elden, bıçak kullanmıyoruz.
ben şaştım kaldım.
Bu da lezzetin sırrı.
Lezzetin sırrı.
Avcılar vurmuş telli turnam, telli turnam.
Sarımsakları dövdük. Şimdi sazı muhtarımız aldı. Bulgurlar ne alemde?
Hemen hemen bulgurumuz hazır olmak üzere.
Kontrol edelim.
Aynen.
Bulgurları da kontrol edelim. Of of of. Bir karıştıralım.
Dağlar kadar özgürken sevda yaşardı bizde. Ve sen gittin biz öldük, ezber oldu yalnızlık. Dağlar kadar özgürken sevda yaşardı bizde. Ve sen gittin biz öldük, ezber oldu yalnızlık. Bir değil bin kez öldü, Adıyaman
Yağımızı attık, tuzumuzu attık.
Evet.
içinde. Bir ateş verin yansın ayrılıklar şehrine. Bir değil bin kez öldü, Adıyaman içinde.
Evet, bulgurumuzu aldık ocaktan. Kapağını kapatıyoruz.
Ateş verin yansın
Evet. Şu anda dinlenmeye aldık.
Evet.
Bu arada boş kalmıyoruz.
ayrılıklar şehrine.
Ne yapıyoruz?
Tavuğumuzu hazırlayacağız.
Tamam. Tavuğumuzu hazırlayalım.
Evet. Şöyle tavamıza hafiften yağ bırakıyoruz.
Tamam.
Verdiğin son hatıra
Şu anda tavuğumuzu bırakıyoruz.
Türkiye
Kızarması için tabii. Didiklediğimiz tavuk.
olmaz elbette.
Haşlanmış tavuk kızartıyoruz.
Evet.
Bir değil bin kez öldüm Adıyaman içinde. Bir ateş verin yansın ayrılıklar şehrine. Bir değil bin kez öldüm Adıyaman içinde. Bir ateş verin yansın ayrılıklar şehri.
Tutam salça bırakıyoruz. Fazla değil, bir tutam.
Üzerine birazcık salça, birazcık daha yağ ilave ettik. Şimdi pul biber atıyoruz.
Pul, evet aynen biraz pul biber bırakıyoruz.
<laughs> Biraz dedik ama bayağı attık ustam.
Evet.
Sait ustam.
Tabii bizim için biraz diyoruz ama Adıyamanlar için.
<laughs> Adıyamanlar acı çok seviyor. Siz de sever misiniz acıyı?
Bak hele ne demek.
<laughs>
Adıyamanlı olacaksınız, acı sevmeyeceksin.
Acı sevmeyeceksiniz. <laughs>
Evet, şu anda olmazsa olmazı sarımsak bırakacağız.
Evet, şimdi sarımsağa geldik sıra.
Aynen.
Sarımsaklı demiştik. Sarımsaklı tavuklu pilav.
Evet.
Evet, dövdüğümüz sarımsağı ilave ediyoruz.
Evet. Mükemmel bir lezzet çıkacak yani.
Çok güzel koktu. Sarımsağı atar atmaz.
Aynen.
Düz dara yar, düz dara, yar zülüfün düz dara. doksan dokuz yarem var, sen vurursun yüz yara. Uyanman aman aman, burası Adıyaman. Alem düşman kesilir, seni sevdiğim zaman. Oy aman aman aman, burası Adıyaman. Alem düşman kesilir, seni sevdiğim zaman. Oy aman aman aman, burası Adıyaman. Alem düşman kesilir, seni sevdiğim zaman.
Tabii, tabii bu arada bu fırsatta biz bu yemeğimizi sunumunu hazırladık. Hem sazımız sözü.
Şimdi böyle lezzetli yemekleri görürken artık türküyü söylerken sözlerini şaşırıyorum ben. Biraz önce dalışa geçsek. <laughs>
Çok teşekkürler.
Evet, kendinden geçti herhalde Sayın Mahmut Göksu üstadımız ve Hüseyin abimiz.
Evet.
Bu arada hazırlığımız başladı. Sunumumuzu yapacağız.
Of. Of. Evet, bakın sunumu da özel.
Sunumumuz.
Adıyaman'daysanız Adıyaman kültürüne göre, usullerine göre yemeniz gerekiyor. Biz de bugün adeta bir müzenin içerisinde
Evet, şuraya bırakalım efendim.
Sinimizi aldık. Bakın sininin işlemeleri el sanatı. Tamamen el sanatı. Bakır sini.
Tamamen bakır kullandık özellikle.
Bakın yanına da ne var?
Yanında pirpirin cacığı, yani burada ve yabani, e, bizde pirpirin semizotu derler aslında bazı
Pirpirim cacığı. Pirpirim nedir?
Saçları omuzunda, daha on dokuzunda, saçları omuzunda, daha on
bölgelerde. Bu arada e, üstadımız hızlanmaya başladı.
Evet, neşelendi. Bak neşeli bir türkü başladı.
Hızlan, hızlanmaya başladı ya da karnı acıktı arkadaşımızın.
Nakibin havuzunda, bir güzele rastladım Nakibin havuzunda.
Of of.
Nanecikle pirpirim, abzeri kebabı yedim. Nanecikle pirpirim, abzeri kebabı yedim. Kocan sahre içinde ben o kızı beğendim. Kocan sahre içinde ben o kızı beğendim. Koca sahre içinde ben o kızı beğendim.
Ben de bu pilavı beğendim. Hemen bir fotoğrafını çekip sosyal medyada paylaşacağım. Şu görüntüye bakar mısınız?
Şimdi şöyle bir şey var.
Bozmadan hemen fotoğraflıyorum ve Instagram'a, Facebook'a her yere atıyorum. Instagram adresimiz Dünyayı Tadıyorum. Facebook ve Twitter'da Dünyanın Tadı. Evet, tadına bakıyoruz hep beraber. Bakın gördüğünüz gibi kültüre uygun. Hep birlikte bir kaptan yiyoruz. Adıyaman kültürünü sonuna kadar yaşıyoruz. Nasıl? Olmuş mu?
Olmuş da geçmiş bile.
<laughs> Ay ay. Tadına bakıyorum. Of. Hayatımda yediğim belki de en lezzetli bulgur pilavı olmuş.